Evet, ön paneli söktük. Ee, şimdi bujiyi daha rahat ulaşabilmek için, işlemleri yapabilmek için ön paneldeki şu panel parçasını söküyorlar.
Şeyin orada şantiye bir ara yoktu. Ben şunu uydurmuştum ama yerinden çıkıp duruyor tekrar. Bu sefer bu tarafı da kırılınca ben kendim söktüm oldu.
Evet, yerini de size göstereyim arkadaşlar. Konya Yıldırım Torna. Yani bu işi yapan ustalar bunlar Konya'da. Ee, şöyle zaten her tarafta böyle kızdırma bujisi, buji parçaları mevcut. Bakın bir sürü çıkarılmış. Ee, kızdırma bujisi kendilerinde de mevcut zaten. Buradan da alabilirsiniz. Yani buji de başka, hatta direkt bujiyi burada değiştirmek daha mantıklı arkadaşlar. Hani gidip ustaya gidip hem ustada değiştirip bir de e, kırıldığı zaman buraya gönderiyorlar. Zaten bujiler burada mevcut. E, direkt bujiyi burada değiştirmek daha mantıklı bence. Zaten kırıldığı zaman yüzde doksanda kırılıyor bu. Yani kaç tane arabada şey yaptıysam üçü çıkıyor, biri kalıyor. Ne hikmetse. Onun için bu konuda burayı bilmenizde fayda var. Şimdi bakalım en azından sökme esnasında tekrar video çekeceğim. Evet arkadaşlar, şöyle şurayı üst tarafı söktüler. Şuradan bujiye daha iyi ulaşabilmek için şurayı da şu şekilde hortumu da saklayacaklar. Yani ee, rahat bir şekilde bizim bozuk buji şu. Şu bujiye ulaşacaklar yani. Bu e, burada olan parça e, buji Euro üç, şey Euro dört ve Euro beşlerin bujileri burada mevcut. Fakat Euro beşlerde e, turbo şu kısımda olduğu için turboyu daha yani usta söküp aracı o şekilde getiriyorlarmış. Bunun da bilgisini size vermiş olayım. Bizim kırık buji. Arkadaşlar işte.
Matkap uçları çok uzun değil mi? Özel bak. Normal kısa değil. Hep uzun uzun matkap uçları.
Alo. Aleykümselam. Kimi aramıştınız abi? Yanlış aradınız abi. Evet. Evet. Abi araç gelsin de bakalım. O Fiesta'lar arkada. Ee, bir gelsin nereden kırıldığına bir bakayım.
Yani şu işi yapabilmek için bayağı bir e, malzeme ayarlamışlar ustalar kendilerine.
Ee, biz ona göre yönlendirelim.
Yani çok dikkatli olmak lazım arkadaşlar. Bu iş böyle normal hani kendimiz yaparız deyip de girip de içinde kalma ihtimali çok yüksek.
Tamam.
Dikkat edin. O işi ehline bırakmak lazım bu konuda. Çapak içine gitmesin diye sürekli işte yaptığı çıkan çapakları geri ittiriyorlar.
Muhammed abi sen şu arabası kullanıyordun değil mi?
Yok abi.
He?
Kullanmıyorum.
Muhammed ne yapıyor?
Vallahi sen ne yaptın abi sen?
Gitmedin mi daha sen?
Yok ya buradayım.
Hayırdır?
Dolaşıyoruz ya.
İyi mi?
Uğraş. Şunu kullanıyor musun abi ya?
Onu kullanmıyorum ya. Ondan hiç...
Şunu.
He?
Şu üçgeni.
Oraya geçmiş. Ondan hiç memnun değilim o kılavuzdan. Ya şey.
Şu. Bunlar orijinal mi? Eski.
Onu da kullanmıyorum.
E gidiyor bu.
Nereye gidiyor?
Bakacağız arabayı.
Bakalım.
O hızlılarda verir mi abi abi?
Az bir oyalan bakayım ya.
Ha.
Şimdi dolduralım. Öbür vidası nerede? Tamam.
Göster hocam şöyle bir de. Evet. Arkadaşlar hayırlısıyla çıktı malzeme.
Buranın temizliğini yapalım.
Ustamın ellerine sağlık. Evet arkadaşlar çıktı. Şimdi ise e, malzemeyi toplayacaklar arkadaşlar. <clears throat> Oranın gerekli temizliklerini yapacaklar. Tekrar paftayla şey yapıyorsun değil mi ustam? Düzeltin.
Kılavuz.
Tekrar kılavuz atılıyor arkadaşlar. <clears throat> Yani e, yerinde kalan herhangi bir şey varsa diye kılavuzla tekrar yeri düzeltiliyor. Ben yardım edeyim sana.
Evet,
Hortum çok hareketliymiş.
Aynen. Arabayı bir çalıştıralım abi.
Evet arkadaşlar, orayı temizledikten sonra açık haldeyken aracı çalıştıracağız. Bakalım <laughs> nasıl etki olacak. Evet, çalıştı. Şu anda oradan havaya atıyor. İçindeki pislikler atması için komple mazotu da atıyor buradan. Oh, koktu. Kapatayım mı? Tamam, evet, istop ediyoruz arkadaşlar. Yani içeri giden pislik varsa dışarı attırdık.
Şimdi normal bujimizi takacağız. Ve işi bitirmiş olacağız arkadaşlar. Evet. Bugünlük bu kadar. Normal bujimize takacağız. Onu da çekeceğim şimdi.
Akhisar bitti ama. Götürdüm Akhisar'ı.
Götürmedi herhalde.
Akhisar bitti ya Cihat. Valla içeride değilim ben de git bakayım şuna. Abi bir saniye. Demin bakabilir miyim işte oraya? Sıkı mı? Sıkı sıkı. Sıkı. Ali abi hemen şurayı toparlayalım.
Şimdi arkadaşlar işte buralarda toparlanacak ve işlem bitti. Şöyle yaklaşık aracınız soğuksa kırk kırk beş dakikada e, işlem bitiyor. Aracınız sıcaksa bekleyecek. E, bir de dediğim gibi Euro beş motor olursa Euro beş motorların önde turbo olduğu için orada biraz zorluk oluyormuş. E, onun sökülüp e, işleme hazır hale getirilmesi gerekiyormuş arkadaşlar. Bunun da bilgisi size vermiş olayım. Dediğim gibi herhangi bir şeyim yok. Sadece hani bağım yok burayla. Buraya çıktım geldim buldum burayı. Ee, Konya'da böyle bir sıkıntısı olan arkadaş olursa eğer, e, yeri de çok basit. Konya'da eski sanayiye girişte sola dönüyorsunuz. iki yüz metreye gittikten sonra zaten tabelayı görüyorsunuz. Şöyle burada Aslan Lada var. Hemen yanında. Ve şurada da e, Başarı Volkswagen var. Hemen ikisinin arasında arkadaşlar. E, kolay bir yer. Numaralarını da çektim. Ulaşırsınız. Dediğim gibi Euro dört ve Euro beşin de e, bujileri mevcutmuş burada. Buna göre de gerekli işlemleri yaptırırsınız. E, fiyat konusunda da e, nasipse videoyu birleştirirken şimdi aldığımız fiyatı size yazacağım arkadaşlar. Hoşça kalın. Videoları beğenip paylaşıp takip etmeyi unutmayın. Saygılarla.